Kusura bakma İbrahim, seni de davet ettik.
Yo, hiç önemli değil.
Sağ olasın.
Ben ne bileyim böyle olacağım.
Mükemmel bir program bu.
Ha, buraya kadar gelmiş.
Ha geldik ya.
Var mı abi bize bir kahramanlık hikayen?
Ha.
Anlat da bir erkekliğinin tadına varalım.
İsmail, o mu öbürü mü oynayacağız seninle?
O.
Her kuşun bir özelliği var. Benim kuşumun özelliği çok yüksekten uçmasına rağmen aşağıdan bakınca çok büyük gözükmesi.
Vay efendim ne biçimsin? Seni güzel tatlı şapşal dilber.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Etek ekle buna.
Abi ekledim.
Bir daha ek, bir daha ek, bir daha etek ekle.
Etek.
Etek ekle buna.
Geliyor.
Etek ekle.
Geldi.
Etek ekle.
Etek dışında bir şeyler ekleyebilir miyim?
Etek ekle.
Etek ekliyorum.
Etek ekledim.
Etek eklemek de giderek.
Etek ekledik arkadaşlar. Şok, şok, şok.
Burada iki tane temiz ölüm var senin kral.
Ya bak bir şey söyleyeyim mi? Burada...
If you have the yürek by the way yani.
Hiç kendi horlama sesine <laughs> uyandın mı?
Uyanmadım. Çok karizmatik olduğum için asla horlamıyorum. Ben şimdi de yapmıyorum.
<laughs> Neden?
Oyun haberleri. Ee, dans, bağır makas oynamamız gerekiyor.
Evet.
Evet. Hazırsın.
Ve işte geldik ikinci aşamaya arkadaşlar. Can Bonomo, ben müzisyendim eskiden. Ee, e, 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 wow. Hemen yaklaşsana özür videosu için. Sevgili metalci arkadaşlar, herkesten ben özür dilemek istiyorum. Ee, can, e, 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 bitti.
D J Khaled!
İşte bu. İşte bu.
Makarna mı? Anne makarnası mı?
Anne.
Anneme, anneanneme.
Anneanne çünkü iki tane anne var onda bir de.
Hadi bakalım alabaşlı boza boşluk bört kurt. Şimdi seni <laughs> üç beş kere yumruklayacağım. <laughs>
Bir tane bir um, oyunlar holding dinarı ne kadar Türk lirası ediyor?
Ee, onun sonrasında şey gazeteden bakarsın şeyine.
Tamam.
O da hükmümdür diyeceksin.
Oyunlar Holding'i internette paylaşın. Herkese de söyleyin bizi izlesin, hükmümdür. Arkadaşlar doğamız ne kadar güzeldir. İçinde ağaçlar olsun, e, kuşlar olsun, şey olsun hepsinin. Aa, böyle aklınızı alırım işte sizin. Her zaman dikkatli olacaksınız doğada. Hiçbir zaman onlar hayvanların hepsi. Ben...
Çabuk dedim sana.
Oy, program sunacağız. Hadi bakalım onu yapacağız.
Neyse Ne kanalına abone olmayı unutmayın.
Neyse Ne kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Can Bonomo'yla da video çekmiştik. Az izlendi ama.
Sonra... A- harbi mi diyorsun? <laughs> Çok özür dilerim. Bir tane kuduz sincap var. Arkadaşlar Oyunlar Holding'in Allah belasını versin. Size söyleyeyim mi? Bu adamların yüzünü gözünü görmek lazım. Hoş geldin.
Bugün niye korku bölümü özel gibi bir şey yapıyoruz? Halloween değil, Kerovin değil.
Kerovin bugün. Başka bir gezegene gelin gitmek mi?
Hı hı. Hı hı.
Yoksa bir uzaylı senin evine gelecek iç güveysi olarak ailenle beraber uzaylıyla.
Gelin gittim uzaylıyı tanıyor muyum?
Kaçırıyor seni.
Kaçırıyor. Bir tane oyun oynayacağız. Seçiyoruz oyunu.
Her şey çok kötü.
Evet. Telif, telif, telif.
Şu anda size güzel kokulu güllerin arasından sesleniyorum.
Ko- güzel kokmuyor ama güller.
Çok kötü kokan güller arasından sesleniyorum.
<laughs> Çok kötü de kokmuyorlar yani. Burayı büyük yap.
Merhabalar, hoş geldiniz. Size e, ortalama kokan güller arasından sesleniyorum şu anda.
Risk almadın.
E,
Senin ardından iş çevirmek o kadar kolay ki resmen hobi olsun diye yapıyorum artık.
Ee, sen şeytanlıklar peşindesin ha sürekli. Seni burada kovacağım. Sen sürekli izin mi istiyorsun herkesten?
Bana sürekli mobbing yapıyorsunuz ya. Asıl ben sizden şikayetçiyim.
Eyvah ne oluyor bak. <laughs> Aynen ama e, ya <laughs> e, kovmuyorum.
Aynen mi? Niye kovuyorsun kardeşim melek gibi adamı? İşe alındın mı?
Alındım kardeşim. Alındım. Gel pazartesi günü başla.
Ama zaten çalışıyorum beş gün aydır.
Aynen. <laughs> Bir daha başlayacaksın.
Wow.
Daha hızlı başlayacaksın bu sefer ve iyi gideceksin.
Maaşım?
Maaşını karıştırma artık. <laughs> Yeter bak.
Dress code var mı? Herhangi bir renk?
E, dress code'un hoş gözüküyorsun. E, serbest cuma günlerimiz var.
Teşekkür ederim. Tamam.
Orada şort.
Çarşamba?
Çarşamba normal şıkır şıkır.
Normal. Şıkır şıkır kırmızı.
Ama cuma şort. Değişik. Her zaman yapacaksın. Şimdi kovdun işte. Şimdi kovdun.
Ben böyle bir patrona çalışamam, ben istifa ediyorum.
Çünkü... Aa, helal olsun.
Hayallerimin peşinden koşacağım. Yeter artık ya. Yeter, ben gidiyorum. Yeter.